Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte siyah kutu açılımı yapacağım. Ee, inşallah güzel bir kutu açılımı olur. Yine değerini öğreneceğiz. Bu arada kalbim gerçekten çok güzel çizmişim. Evet, burada yine kesilme yeri var. O zaman hemen başlıyoruz. İyi seyirler. İlk olarak hemen değerine bakacağım. Efsanevi, nadir ve sıradan her zamanki gibi bunlar. Yani buna bakmak, e, bakmaksa, bakmazsak ne olur diyenler için söylüyorum. Bir şey olmaz arkadaşlar. E, sadece değerini öğreniyoruz açmadan önce. Ben açıyorum hemen, bakalım ne çıkacak. Umarım güzel bir şey çıkar. Bir saniye açıyorum. Tabii açabilirsem. Açtım, açtım arkadaşlar. Şimdi bakalım ne çıkacak. üç, iki, bir açtım. Nadir çıktı arkadaşlar. Olsun. Yani iyi bence. Bu da bu arada bayağı şişko paketimiz. İyi yani. Devam ediyorum. Paketimi hemen kesiyorum. Bakalım ne çıkacak. Yine şuradan kesiyorum. Bu arada e, hemen videoyu izlerken hemen böyle kanala abone olup videoyu beğenirseniz gerçekten çok sevinirim. Yani o kırmızı tuşa basarsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. İlk elime geleni alıyorum. Evet arkadaşlar, bunu zaten diğer videolarda gördünüz. Ve en sevdiğim yani keçeli kalem olabilir. Yani seviyorum bunu, o yüzden koyuyorum. Bunu kenara koyuyorum hemen. Bu arada bunu da onunla çizmiştim. Bayağı güzel çizmişim yalnız galiba. Neyse, bunları kenara koydum. Hemen alıyorum. Bayağı bir şey var bu arada. O yüzden hızlı olacağım. Böyle bir e, ruj var arkadaşlar. Burası e, siyah olduğu için bunu koydum. Burası aslında pembemsi, pembe. Hemen deneyeyim isterseniz. Bir dakika, sürdüm elime, kapatayım. Şöyle bir rengi var. Kamerada kötü gözüküyor ama normalde pembe bir rengi var. Gayet güzel bir rengi var. Devam ediyorum. Siyah bir e, tükenmez kalem arkadaşlar. Bununla kullanıyorum. Bunu kenara koydum. Evet, üçüncü pardon dördüncü malzeme e, eşyamız da toka arkadaşlar. Bu tokayı da e, kullanıyorum. Bayağı güzel e, sıkı bağlıyor. Bunu da kenara koydum.
Sonra böyle bir ban-, e, bant <laughs> diyecektim. Taş geldi arkadaşlar. Bunu sabah uyandığınızda yüzünüzü yıkarken, e, takarsanız saçınız falan hiç ıslanmıyor yani. Bunu da yine kullanıyorum. Kenara koydum. Paketimden çıkmış bir tane toka var. Bu tokayı da göstereyim. Böyle siyah bir toka. Onu da koydum. Bu tokadan bir sürü var bu arada. Böyle üç tane daha çıktı. dört tane falan oldu. Şöyle göstereyim. Bayağı koymuştum içine. Hemen bunu alıyorum. Gözlük temizleme camı. Ay camı mı? Gözlük temizleme ne? Ee, peçetesi işte. Ben de bilmiyorum adını pek. Böyle siyah peçete. Bunu da koymuş siyah olduğu için. Devam ediyorum. Siyah bir toka daha. Ve son eşyamız herhalde. Bir tane daha toka var mı? Yok. Son eşyamız da siyah tahta kalemi. Bu da yine Gokidi'nin. Bunu da kenara koydum. Ve paketimiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Hemen arkaya çeviriyorum. Okuyun burayı. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.